Peygamber Efendimiz 3 tane hurmayla, günde 3 hurmayla miraca çıkma aşamasını tamamladı. Yani 40 gün Hira mağarasında 3 adet hurmayla et yemedi yani. Bunu kafanıza sokun, öyle bir şey yok. Yani et yemedi. Etsel, hayvansal gıdaların hiçbirini tüketmedi. Çünkü bunu her yerde, yani çok araştırırsanız, çok işin dibine girerseniz öğrenirsiniz. Yani o yüzden 3 adet hurmayla bunu yapabiliyorsa demek ki bu işin yolu budur. Eğer ki astral yani ruhani boyutta <clears throat> iletişim içerisinde olmak ya da iç benliğinize huzura erişmek istiyorsanız, o yüzden dedim eti tüketmeyeceksiniz abi o zaman. Hayvansal gıdaları dediğim gibi tüketebilirsiniz, sıkıntı yok ama fazla tüketmeyin. Eti de tüketin ama fazla tüketmeyin. Biz çok fazla her şeyin fazlasını tüketiyoruz. Vücudumuzu, bedenimizi çok yoruyoruz. Sıkıntı orada. Bunları yaptıktan sonra içki, sigara, işte uyuşturucu gibi maddeler zaten birçoğunu inşallah kullanmıyorsunuz. Kullananlar yoktur da zaten. Yani bunlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak durmalısınız.